Onlar ayağımıza pranga bağladıkça biz zincirleri kırdık. Onlar meclis çoğunluğu bizde, sana İstanbul'u yönettirmeyeceğiz dedikçe biz onların aklına gelmeyecek ahlaklı yeni yollar bulduk. Onlar milleti bölmeye çalıştıkça biz birleştirmeye, kucaklaşmadan yana olmaya devam ettik. Ve İstanbul'a hizmette, İstanbul'a hizmette iddia ediyoruz. Tarihinin en hızlı koşucusu olduk. Bizi durduramayacaklarını anladıkça kızgınlıkları arttı. O kadar kızdılar ki Ankara'da ne kadar müfettiş varsa üzerimize gönderdiler. Onlarca yıl, onlarca yıl kapısından tek denetçi geçmemiş birimlerimiz ve özellikle iştirak şirketlerimiz müfettişlerin yeni daimi mesai mekanı oldu. Durmadılar. Daha önce kazandığımız konularda bile yeni davalar açtılar. Geçmişe döndüler. Beylikdüzü'ne gittiler. Belediyeye baktılar. otuz yıllık iş yaşamımın içine girmeye çalıştılar. İçi boş gerekçelerle dava açıp özel görevlendirilmiş hakimlere özellikle kararlar verdirmek için kumpas kurdular, çaba gösterirdiler. Bakanından milletvekiline, gazetecisinden bürokratına her gün yeni bir yalana sarıldılar. Her gün bize karşı başka yeni bir algı operasyonu yapmaya devam ettiler. İftira üstüne iftira attılar. Her sabah uyandığımızda bir krizle uyandık. <clears throat> Her sabah kalktığımızda yeni bir iftirayla uyandık. Peki biz ne yaptık? Tüm engellemelere inat, işimize baktık, işimize. Biz işimize baktık ve kazanan İstanbul oldu. Kazanan İstanbullu oldu. Kazanan Türkiye'miz oldu. Saygıdeğer Genel Başkanım, kıymetli İstanbullular, yine de ilk başkanlık dönemimiz kolay olmadı. Görevi devraldığımızda İstanbul neredeyse durmuştu. Bizden önceki yönetim iktidarla aynı partiden olduğu halde hizmet üretmekten uzaklaşmıştı.
İşlerine bakmıyorlardı. Ben aynı dönemin beş yıllık ilçe belediye başkanıydım. Olanları görüyorduk. Bakınız, ben beş yıl İstanbul'un en büyük ilçelerinden birinde olmama rağmen büyük şehirle aynı sokakta, aynı caddede tek bir iş için yan yana duramadık. Çünkü başta Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olmak üzere İstanbul'un bütün ilçelerini ve bütün önemli projelerini yok saydılar. İsraf düzeni İstanbul'un kaynaklarını tarumar etmişti. Bizim devraldığımız belediyede metro projeleri tamamen stop etmişti. Bazıları bir buçuk yıldır duruyordu. Bazıları iki bin on altıda, iki bin on yedide ihale edilmiş olmasına rağmen hiç başlanmamış haldeydi. İştirak şirketleri vergi borcuna batırılmış ve ihale yasaklısıydı. Bugün o parlak isimleriyle tekrar Türkiye'nin markası haline gelen iştiraklerimiz ne yazık ki İ B B'nin bile ihalesine giremiyordu. Müteahhitlere karşı boynu bükük ve otobüsüne aldığı akaryakıtın borcu icralık olmuş bir belediyeydi. Kasasında sadece altı milyon lira bırakılmış bir belediye. altı milyon lira ne demek iki bin on dokuzda biliyor musunuz? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir saatlik gideri bile değildi. Anlamını lütfen öyle anlayın. Bir, bir saatlik gideri bile değildi. Peki niçin altı milyon lira kalmıştı? Bunu da size hatırlatayım. Cumhuriyet tarihinde hiç olmamış bir şekilde Sayın Genel Başkanım, bir milyar altı yüz milyon lira o günün parasıyla devasa bir para. Devasa. Onu bugün yedi ile sekiz ile on ile çarpın. bir milyar altı yüz milyon lira. Belediye başkanlarım burada bilirler. Her ayın sonu sizin maliye payınız yatar. Seçim ne zaman? yirmi üç Haziran. Peki bu para ne zaman yatacak? Ayın sonunda yatacak. Ne yaptılar? Biliyorsunuz o dönem elli günlük bir kayyum vali atanmıştı ve belediye o yönetiyordu. bir milyar altı yüz milyonu Cumhuriyet tarihinde hiç olmamış şekliyle on altı gün önce hesaba yatırdılar. yirmi üç Haziran'a kadar da dağıttılar. Cumhuriyet tarihinde olmuş bir şey değil. Ve, ve o zaman dün gibi hatırlıyorum. Sadece personel maaşı üç yüz üç yüz elli milyon lira olan kurumumuzun kasasında altı milyon lira bırakmışlardı. Bu şaka değil. Yani bu uydurma bir iş değil. Yani bu söylediklerimizin içinde tek doğruları vardı. yirmi üç Haziran'da bizim kazanacağımıza inanmaları. Bir tek doğruları oydu.
Onun için nasıl bir kasa devraldığımızı anlayın. Ardından tüm dünya insanlık tarihinde görülmemiş bir salgın geçirildi. Yanlış ve kasıtlı politikalarla ülkemiz çok ağır bir ekonomik krizin içine sokuldu. Hala o büyük ve derin kriz devam ediyor. Covid salgını ülkemiz ve şehrimizi kasıp kavururken dahi boş durmadık. Burayı anlatacaktım ama genel başkanım benden iyi anlattı. O Covid'de gerçekten sokak sokak çalıştık, cadde cadde çalıştık. O dönemki şimdi emekli oldu İSKİ Genel Müdürüme Raif Bey'e de teşekkür ediyorum. Bütün İSKİ Genel Müdürümüz Şafak Bey'e de teşekkür ediyorum ve bütün İSKİ çalışanlarınıza, çalışanlarımıza hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Aksine sadece sadece şunu söyleyeyim, fazla değil, iki bin dokuz yılında bir selde otuz bir vatandaşımızı kaybettik. Ve görüntüleri sizler söylediniz. İnanın ihmal edilmiş meselelerin tamamını çözmek için kolları sıvadık. Çalıştık ve başardık. Pandemi salgınıyla karşı karşıya çık, başa çıkmaya çalışırken bilimden uzaklaşan iktidarın inatla ve üst üste yaptığı hatalar yüzünden yine tarihimizin o en büyük krizini yaşıyorduk. Tabii enflasyon, döviz kurları ve işsizlik aldı başını gitti. Milletçe fakirleştik. Satın alma gücümüz ciddi biçimde düştü. Biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu süreçte gerçekten fakirleştik. Çalıştığımız her işin, yürüttüğümüz her projenin maliyeti dört kat, beş kat bu dönemlerde artıyor oldu. İhaleler iptal edildi. Artan krizden dolayı hükümetin çıkardığı bir yönergeyle, genelgeyle yüzde on beşin altında işi olan müteahhitler tek tek işleri iptal ediyorlardı. Ama şunu söyleyeyim, her yürüttüğümüz projenin maliyeti artarken israfı bitirdiğimiz için bu çok önemli bir şey.
Allah'ım yani her hep söyleriz. Hep herkes sofrasında söylemez mi? Bereketli olsun der. Evimiz bereketli olsun der. Yuvamız bereketli olsun der. Bir iş yerine girdiğimizde bereketini gör deriz alışveriş yaparken. Şunu söyleyeyim. İstanbullu hemşerilerimin sayesinde bizi seçtikten sonra öyle hijyenik bir bütçe yönettik ki ellerin değmediği, bir avuç insana değil milletin hizmetine akıtılan bir bütçe yönettiğimiz için, israfa son verdiğimiz için biz bu zor dönemde bile onların ürettiği işlerin iki katını, onların harcadıkları bütçenin yarısına bitirmeyi başardık. Onlar taksi sorunumuzu çözmemizi engellerken, bakın taksi sorununu çözmeyi engellerken, onlar üç yüz metrobüs satın almamız ve Beylikdüzü Sefaköy metrosunu başlatabilmemiz için iki yıldır tek bir imzayı bile atmazken biz büyük işleri başarmaya devam ettik. Onlar Allah'ın her günü devasa medya güçleriyle tek bir ağızdan İstanbul için ne yaptınız, neyi başardınız diye algı operasyonları yaparken biz İstanbul'da her gün yeni temeller, her gün projeler tamamladık. Çok şükür, Allah'ıma bin şükür, içim rahat. Çok çalıştık ve başardık. Sevgili konuklar, değerli İstanbullular, beş yılda İstanbul'da başlattığımız büyük atılım hamlelerimizi burada elbette tek tek sayacak değilim. Buna vaktimiz de yok. Beş yılda yaptıklarımızı beş ana başlıkta sizinle hızlıca paylaşmak istiyorum. İnanın tüm zamanların en büyük ulaşım atılımını başlattık. Bizimle birlikte İstanbul raylı sistemlerde dünya rekoru kırdık. Aynı anda on hat metro inşasıyla tarihin en büyük atılımını yaptık. Mart ayında açacağımız iki yeni metro hattımızla göreve geldiğimizden bugüne raylı sistemlerde tam altmış beş nokta bir kilometre yeni hat ve altmış iki istasyonu tamamlamış olacağız. Bu da yıllık ortalama on üç kilometreye tekabül ediyor. Gururla ifade ediyorum ki bizden önceki yirmi beş yılın ortalamasının dört katından daha fazla metro hattını her yıl İstanbul'a kazandırdık. Onun için yirmi beş yıllarıyla bizim dört buçuk yılı kıyaslıyorlar. Onun için kıskanıyorlar. Çok kıskanıyorlar.
Bu atılım sayesinde bugün İstanbul'un toplu ulaşımında raylı sistemlerin payı yüzde otuz beşten yüzde kırk ikiye çıktı. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar, fazla değil bir buçuk sene sonra kırk beş nokta yedi kilometre daha yeni hattı İstanbulluların metrosunu İstanbullulara kazandırmış olacağız. kırk beş nokta yedi kilometre daha. Rekorlar kırmaya devam edeceğiz. Karayolu ulaşımına yaklaşık dokuz milyar liralık yatırım yaptık. Trafiği rahatlatması için yüz elli beş kavşak tamamladık. Diyecekler ki bunları biz de yapıyorduk. Yahu burada Silivrili dostlarım da vardır. Silivrili dostlarım da bilirler. Buradan giderken Tekirdağ'a doğru gidersiniz, Selimpaşa'da yol biter. Böyle bir anda D yüz karayolu biter. Bir daha D yüz karayolunu bulana kadar önce Ortaköy'e dönersiniz. Sonra bir bakmışsınız Ortaköy'e gitmişsiniz. Geri dönersiniz. O D yüzü bulana kadar uğraşırsınız. İşte biz onların yirmi yirmi beş yıldır yapmadığı o kavşak dahil onun gibi yüz elli beş kavşak bitirdik. iki yüz otuz iki caddeyi sil baştan yeniledik. İstanbul'un ikinci başlığımız kangrenleşmiş altyapı sorunlarını çözdük. Az önce sizin de bahsettiğiniz gibi Genel Başkanım, İstanbul'un altyapısına kırk üç milyar lira yatırımla üç bin yüz kilometre içme suyu, iki bin iki yüz doksan kilometre atık su hattı tamamladık. Bu sayede ilave yapayım, işte kurban bayramlarında Boğaz kana büründü haberleri yapılamaz oldu. Terkos'tan aldığımız ham suyu iki telli arıtma tesisimize taşıyan otuz üç nokta altı kilometre uzunluğunda Terkos iki telli isale hattını tamamladık. Bu Terkos'a yaptığımız, Terkos'tan iki telli yaptığımız isale hattı bir metro hattı genişliğinde bir tüneldir. Aralarında ileri biyolojik arıtma tesisi, biyolojik atık sütü arıtma tesisi, içme suyu arıtma tesisleri olan altı büyük altyapı tesisini hizmete açtık. Üçüncü başlık olarak İstanbul'un daha adil bir şehir olmasını sağladık. İlk kez bizim başlattığımız halk süt uygulamasıyla iki yüz elli yedi bin çocuğa yirmi dört milyon litre süt dağıttık.
Hani sordu ya, göremiyoruz süt dağıtacaksın, nerede sütler diye sordu ya, biz o sütü hiç kimse görmeden ailelerin evlerine getirip bıraktık. Anneleriyle çocuklarıyla muhatap olduk. üç yüz seksen sekiz bin dar gelirli aileye nakit desteği verdik. İlk kez bizim başlattığımız sıfır dört yaş arası çocuğu olan altı yüz on dört bin anneye ücretsiz ulaşım hakkı verdik çocuklarıyla birlikte. Bunu da ne dedi? Kimin parasını kime veriyorsun dedi. Ben de cevap verdim. Milletin parasını millete veriyoruz. Biz Sayın Genel Başkanım altı Mayıs'ta çıkarttığımız o ceketi hiç giymedik. Türkiye'de iktidar olana kadar hiç giymeyeceğiz.